yirmi dokuzuncu Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali'ne hoş geldiniz.
Festivalimizin yürütme kurulu, Başkan Menderes Samancılar, üyeler Nebil Özgentürk, İsmail Timuçin, Güven Kıraç, Hüseyin Orhan ve Gökhan Mutlay'dan oluşuyor. Ödül törenimize geçmeden önce geceye ev sahipliği yapan Adana Büyükşehir Belediye Başkanı ve Festival Onursal Başkanı Sayın Zeydan Karalar'ı konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Çok değerli sanatçılar, çok değerli Adanalı kardeşlerim, sinema severler. Hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum. Hepiniz şeref verdiniz, hoş geldiniz. Herhalde Türkiye'ye ezberlettik Adana'nın sinemaya katkısını, sinema deyince Adana'nın akla geldiğini, çok değerli sanatçılar yetiştirdiğini bütün Türkiye'ye anlattık. Anlatmaya da devam edeceğiz. Derler ki tekrarın gücü. Bir şeyi ne kadar tekrar ederseniz o kadar beyinlerde kalırmış. Biz de bu özelliğimizi haykıra haykıra her konuşmada söylüyoruz. Söylemeye de devam edeceğiz. Çünkü bu Adana'nın çok önemli bir özelliği. Bir, sanatsever bir kent, çok sanatçı yetiştiren bir kent ve gerçekten sinema endüstrisine olağanüstü katkı koyan, bu katkıyı da artırarak devam ettiren bir kent. Bu açıdan Adanalı kardeşlerimizi kutlayalım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. on iki Eylül günü sanatla başladık. Darbelere karşı olduğumuzu sanat etkinliklerimize, sanat etkinliklerimize haykırarak bağırdık. Darbelere karşıyız diye. Ve emek ödülleri dağıttık. üç bin kişi gelmişti o gün. Muhteşem bir gündü. Arkasından demin gösterdiğimiz çok değerli sanatçıları, kaybettiğimiz değerli sanatçıları andık. Onlarla ilgili çok değerli söyleşiler yaptık. Çok duygulandık. Ve hakikaten yeri doldurulması çok güç sanatçıları kaybettik. Onların ruhları şad olsun, saygıyla anıyoruz. Bugün de büyük ödülleri dağıtacağız. Jüriye teşekkür ediyoruz. Yürütme kuruluna özellikle teşekkür ediyoruz. Yürütme kuruluyla birlikte çalışan arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Çok emek verdiler ve iddiamız şu ki her sene bir sene öncesinden çok daha güzel bir festival yapacağız diye. Geçen yıl başlattık, bu yıl devam ettik. Yaklaşık yüz elli yerde halkımızı sinemayla buluşturduk. Değerli sanatçı arkadaşlar, size özel bir teşekkürüm var. Altın Koza'nın marka olmasında, Adana'nın Tanınmasında sizlerin katkısını azımsamıyoruz. Sizlere çok ayrıca teşekkür ediyoruz. Ve sanatçıların tamamına saygı duyuyoruz. Sanatçılar, sanatçıları yönlendirmeye kalkmak doğru değildir. Sanatçı toplumun önderidir. Sanatçı toplumu etkiler. Ve sanatçı zaten aykırı fikirli olur, ona saygı duyacaksınız. Özgür düşünceli olacak. Biz dünyanın film festivallerine yarışmaya aday bir kentiz. Çünkü sinema deyince akla Adana gelir. Çünkü Adana deyince akla sinema gelir. Çünkü Adana deyince yetiştirir sanatta, sanatçılar gelir. Yaşasın sinema, yaşasın sanat, yaşasın sanatçılar diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Festivalin en önemli bölümlerinden Ulusal Uzun Metraj Film Yarışması'nın jüri başkanlığını bu yıl ödüllü yönetmen senarist Özcan Alper yaptı. Jüride Odessa Uluslararası Film Festivali Direktörü Yulia Sinkevich, aktör Nazan Kesal, aktör Levent Özdilek, görüntü yönetmeni Gökhan Atılmış, müzisyen Fahir Atakoğlu ve yazar akademisyen Profesör Doktor Umut Tümay Arslan yer aldı.
Yarışmada Sinema Yazarları Derneği'nin üyelerinden oluşan jüri, Siyad Cüneyt Cebenoyan en iyi film ödülünü belirledi.
İyi akşamlar herkese. Ee, biz de bir hafta boyunca filmler izledik, güzel filmler izledik. Her şeyden önce sadece buraya katılan değil, katılamayan, e, film yapan herkese de teşekkür etmek istiyoruz. Pandemide sinema yapmak, film yapmanın olağan zorluğunu kat be kat be arttırdı. Bu yüzden bu festivalin gerçekleşmesini mümkün kılan bütün sinema emekçilerine teşekkür ediyoruz öncelikle.
Siyad Cüneyt Cebenoyan en iyi film ödülü. Ödülü açıklamak üzere jüri üyesi Sayın Erdoğan Mitrani'yi sahneye davet etmek istiyorum.
SİYAD En İyi Film Ödülünü Ali Kemal Güven'in yazıp yönettiği Çilingir Sofrası'na veriyor.
Böyle ödüllerle e, bize umut verdiniz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Film Yön En İyi Yönetmen ödülü var. Ödülü açıklamak üzere jüri üyesi Sayın Bülent Pelit'i sahneye davet ediyoruz.
Cem Demirel'i Film Yön En İyi Yönetmen ödülüne layık görüyoruz.
Ee, öncelikle Adana Altın Koza'ya bize bu şansı tanıdığı için çok teşekkür ediyorum.
Bu yılın umut veren erkek oyuncu ödülünü açıklamak üzere sahneye Sayın Nilperi Şahinkaya'yı davet etmek istiyorum.
Umut Veren Erkek Oyuncu Ödülü Denizhan Akbaba.
İkiz kardeşime diyorum, iyi ki varsın ikizim.
Türkan Şoray Umut Veren Kadın Oyuncu Ödülü. Bu değerli ödülü bu yılın kazananını açıklamak üzere Sayın Caner Cindoruk'u sahneye davet ediyorum.
Mina Demirtaş, Kabahat.
Ee, çok tatlı bir ekiple çalıştık ve çok güzel ve anlamlı bir iş ortaya koyduğumuzu düşünüyorum.
Evet, sırada yardımcı rolde en iyi erkek oyuncu ödülünü açıklamak var. Ödülü açıklamak üzere Sayın Cemal Okan'ı sahneye davet etmek istiyorum lütfen.
Yardımcı rolde en iyi erkek oyuncu ödülü Alihan Kaya, Mendirek.
Çok teşekkür ederim e, bu muhteşem organizasyonda bize yer verdiğiniz için.
Yardımcı rolde en iyi kadın oyuncu ödülü. Ödülü vermek üzere Sayın Gülsen Tuncel'i sahneye davet ediyoruz.
Yardımcı rolde en iyi kadın oyuncu ödülü Ece Demirtürk, Kabahat.
Çok teşekkür ediyorum bize bunu layık gören herkese, aileme, bütün tanıdıklarımıza, herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Ekibime çok teşekkür ediyorum.
En iyi kurgu ödülünü iki bin on dokuzda aramızdan ayrılan usta kurgucu Ayhan Ergürsel adına takdim edeceğiz. Ayhan Ergürsel en iyi kurgu ödülünü açıklamak üzere Sayın Reis Çelik'i sahneye davet etmek istiyorum.
En iyi kurgu ödülünü alıyor. Selda Taşkın ve
Henry Kartakso, Ela ile Hilmi ve Ali.
Ve Ali.
Elimden bu ödülü almak ayrıca benim için e, çok değerli. E, herkese çok teşekkür ediyorum.
En iyi sanat yönetmeni ödülünü vermek üzere Çukurova Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Meryem Tuncel'i sahneye davet ediyorum.
En iyi sanat yönetmeni ödülü Sayın Gülay Doğan hanımefendiye gidiyor. Ela ile Hilmi ve Ali.
Ziya filmin senarist ve yönetmeni. En iyi görüntü yönetmeni ödülünde sıra. Ödülü vermek üzere jüri üyesi Sayın Gökhan Asılmış'ı sahneye davet etmek istiyorum.
En iyi görüntü yönetmeni Engin Özkaya, Çilingir Sofrası.
Bence çok hak ettiği bir ödül. O yüzden çok teşekkürler herkese.
En iyi müzik ödülüne ödülü vermek üzere jüri üyesi Sayın Fahir Atakoğlu'nu sahneye davet ediyorum.
En iyi müzik. Taner Yücel, Bana Karanlığını Anlat.
Taner adına bu ödülü almaktan çok mutluyum. Ee, o gelemedi, jüriye ve Adana izleyicisine çok teşekkür etti. Ben de bu vesileyle ona çok teşekkür ediyorum.
En iyi erkek oyuncu ödülünde sıra. Ödülü vermek üzere sahneye Levent Özdilek'i davet etmek istiyorum.
En iyi erkek oyuncu ödülleri diyeyim.
Çünkü hem Ahmet Rıfat Şungar hem de Barış Gönenen'i lütfen sahneye davet ediyorum.
E, çok teşekkür etti Rıfat. E, ben de ona teşekkür etmek istiyorum buradan. O olmasa e, olmazdı. Gerçekten kendimi öyle hissediyorum.
En iyi kadın oyuncu ödülü var. Ödülü vermek üzere jüri üyesi Sayın Nazan Kesal'ı sahneye davet ediyorum.
Çok kıymetli Aslıhan Gürbüz'e ve sevgili Ece Yüksel'e takdim ediyoruz.
Deyim yerindeyse dımdızlak kalmış bütün kadınlar adına almak istiyorum bu ödülü.
Ee, çok çok teşekkür ederim. Jüri üyelerine çok teşekkür ederim. Festivale çok teşekkür ederim.
En iyi senaryo ödülü, ödülü vermek üzere jüri üyesi Profesör Doktor Sayın Umut Tümay Aslan'ı tekrar sahneye davet etmek istiyorum lütfen.
En iyi senaryo ödülü Ela ile Hilmi ve Ali filminin senaryo yazarları Ziya Demirel ve Nazlı Elif Duru'ya gidiyor.
Ben kendi adıma Ziya'ya çok teşekkür ederim bu filmi, filmin bir parçası yaptığı için beni. Ayrıca hani senaryo bir taslak ve bu taslağa can veren e, ekibe ve oyuncularımıza çok teşekkür ederim.
Bereketli Topraklar Üzerinde, Hakkari'de Bir Mevsim, Kanal ve Mavi Sürgün gibi Türk sinemasının değerli filmlerine imza atan, Temmuz ayında kaybettiğimiz yönetmen Erden Kral adına takdim edeceğiz. Ödülü vermek üzere jüri başkanı Sayın Özcan Alper'i sahneye davet ediyorum.
En iyi yönetmen ödülü Ela ile Hilmi ve Ali filmiyle Ziya Demirel.
Bütün yol arkadaşlarım var. Ödülü de onlar adına alıyorum.
Adana İzleyici Ödülündeyiz şimdi de. Adanalı sinema severlerin oylarıyla belirlenen ödülümüzü takdim etmek üzere geçen yıl Adana İzleyici Ödülünü alan Sen Ben Lenin filminin yönetmeni Tufan Taştan'ı sahneye davet etmek istiyorum lütfen.
Adana İzleyici Ödülü Suna.
Merhabalar. Herkese en içten sevgilerimi, selamlarımı sunuyorum. Bu güzel ödül için Adana halkına çok çok teşekkür ediyorum.
Geçen yıldan itibaren Kadir Beycioğlu anısına verilen jüri özel ödülünü açıklamak üzere eşi Sayın Hülya Beycioğlu'nu ve Ulusal Uzun Metraj Film Yarışması jüri üyesi Nazan Kesal'ı sahneye davet etmek istiyorum.
Kadınlar arası dostluğu ve dayanışmayı öne çıkaran neşesiyle bir ilk film olan Kabahat'e vermeyi uygun buldum.
Gerçekten büyük onur duydum. Ee, Kadir Bey'i de sevgi ve özlemle anıyorum.
Evet, sırada yirmi dokuzuncu Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali en iyi film ödülü var. Ödülü açıklamak üzere Adana Büyükşehir Belediye Başkanı ve Festival Onursal Başkanı Sayın Zeydan Karalar'ı sahneye davet etmek istiyoruz lütfen.
Kadir Hoca ile ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Gerçekten Altın Koza'ya bize çok emek verdi. Çok erken yaşta kaybettik. Her şeye değer. Yerini doldurmakta zorlanıyoruz. Ama şunu söyleyeyim. Kadir Hocam, aramızdasın ve hep aramızda kalacaksın.
En iyi film ödülüne layık görüldü.
Ela ile Hilmi ve Ali.
Ben jüriye ve festivale teşekkür ediyorum.
Şu ödülleri bir kaldıralım mı hep beraber?